Azizim, ibadeti, cihadı adetten ayıran niyet. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh buradaki hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam huzuruna bir adam geliyor. Sahabe-i kiram Allah Resulü Aleyhisselam'a sormak ister ama haya ediyorlar, soramıyorlar. Henüz ondaki o büyüklüğü bütünüyle idrak edememiş bir adam gelse, çölden bir bedevi gelse, o sorsa onlar da dinleseler, öğrenseler diye bekliyorlar. İşte bir adam geliyor, Efendimiz Aleyhisselam'a mel kitalu fi sebilillah diyor. Allah yolunda savaşmak ne demektir? Yani bunu diğer savaşlardan nasıl ayırırız? İşte içimizde öyleleri var ki o öfkesinden dolayı savaşıyor. Başka adam var, o da kabilesini korumak için savaşıyor. Peki bunlardan hangisi Allah yolunda cihad ediyor diye Efendimiz'e sorunca Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Men katele litekune kelimetullahi yel ulya fehuve fi sebilillah. Kim Allah Teala'nın dini, onun nizamı en yüce olsun diye mücadele ederse işte o Allah yolunda cihad etmiş olur. Yani kabilesinden, ırkından, soyundan, boyundan dolayı değil. Neden mücadele edecek? Allah Teala'nın davası hakim olsun. Madem ben Abdullah'ım, o halde ben onun davasının tebliğ memuru. Yani bunu nasıl ayırt edeceğiz diğer mücadelelerden? Niyetle. Eğer niyetimiz varsa o zaman amellerimizin Allah Teala'nın huzurunda karşılığını bulacağız. Yok, eğer niyetimiz kavmiyet vesaire ise bütün yaptıklarımız hebaen mensura oluyor. Her şey yok oluyor. Yani biz şimdi burada Buhari Şerif okuyoruz. Allah Resulü Aleyhisselam'ın hadislerini okuyor, anlamaya çalışıyoruz. İşte Nesefi, Beyzavi, sair dersleri okuyoruz. Niyetimiz nedir? Belli bir yere gelelim. Dünyalıklar, makamlar, mevkiler vesaire olsun. Eğer böyle bir derdimiz varsa Allah Teala bizim kalbimizi biliyor. O zaman her şey yok oldu demektir. Uykusuz geceleriniz, yorulmalarınız, evden sıladan ayrı olmalarınız, hiçbirinin kıymeti, kâmeti yok kardeşlerim. Yani canınızı veriyorsunuz ama bir öfkeden dolayı canınızı veriyorsanız gitti hocan. Fakat Allah için mücadele ediyorsun, her şeyi ortaya koyuyorsun, malı da can da veriyorsun. Cenab-ı Hak sana onun bedelini, karşılığını cennet olarak verecek. Rabbim attığımız bütün adımları, sarf ettiğimiz bütün konuşmaları gerektiğinde canımızı verirken de hep onun adını yüceltmek için bunları yapmaya bizleri muvaffak eylesin.